Seçime elli üç gün kala kamuoyu araştırmaları da peş peşe yayınlanıyor, görüyorsunuzdur. Kamuoyu araştırmacısı İhsan Aktaş son verileri paylaştı. AK Parti'nin oylarının yükselişe geçtiğini, yüzde kırk bandında seyrettiğini açıkladı. C H P'ye yakınlığıyla bilinen araştırmacı Murat Gezici de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın anketlerde önde olduğunu söyledi.
Bütün seçimlerde AK Parti yukarıdan seçimlere başlıyordu, aşağıya doğru gidiyordu. Bu yedi sekiz aydır AK Parti ilk kez tırmanarak geliyor.
AK Parti'nin oyları tırmanışta. Bu tespit yapılan son anket sonuçlarından çıktı.
AK Parti işte enflasyonu dengelediği zaman biraz iyileşme, konut hamlesi geldiği zaman biraz iyileşme, ekonomi toparladığı zaman, ihracat rakamları iyi geldiği zaman, işsizlik azaldığı zaman ya da bir buçuk milyon öğrencinin borçlarını sildiği zaman TOGG'un açılışı geldi, geldi, geldi. E Y T'nin açıklanmasıyla beraber de böyle kırk ile kırk iki arası bir banda geldi.
A Haber'de yayınlanan Sebep Sonuç programında partilerin oy oranları yatırıldı masaya. Kamuoyu araştırmacısı İhsan Aktaş, AK Parti'nin oy oranlarındaki tırmanışı açıkladı. Aynı sonuç Cumhurbaşkanlığı seçimi için de geçerli.
Cumhur İttifakı daha avantajlı. Recep Tayyip Erdoğan ipi göğüsler.
Son ankette C H P'nin oyu yüzde yirmi üç nokta bir, İyi Parti'nin ise yüzde yedide kaldı. Altılı Masa'nın kalan dört küçük partisinin toplamı ise sadece yüzde iki.
Masaya oturan grubun, dörtlü grubun masaya oturmadan önceki oyları yüzde yedi idi. Toplamda beş puan oy kaybetmişler. Ya masa herkese oy kaybettirdi. En son İYİ Parti olmak kaydıyla.
İşte Cumhur İttifakı. Diğer adaylar katılmadan sadece Cumhur İttifakı'nın adayı Erdoğan'la Millet İttifakı'nın adayı Kılıçdaroğlu'nun yarıştığı senaryoya göre de Erdoğan yine yüzde elli iki nokta üçlük oy oranıyla seçimi ilk turda kazanıyor. Bu sonuçları C H P'ye yakınlığıyla bilinen kamuoyu araştırmacısı Murat Gezici de yine C H P'ye yakın bir kanalda katıldığı programda doğruladı.
Genel yayın yönetmeni belki kulağımızdan tutup atar mı dışarı bilmiyorum da. Tele bir de duysun, Halk T V'de duysun, diğer medyalar da duysun.
Hayır, yani iki saattir burada birlikte, üç saattir yayın yapıyoruz. Hiçbir müdahale gördünüz mü?
İlk turda Erdoğan daha fazla oy alıyor Kemal Kılıçdaroğlu'nun önünde.
Gezici, muhalif medyada Erdoğan önde dediği için endişe duyduğunu da gizlemedi.
Biz geldiğimiz zaman korkmayın diyorsunuz. Şimdi yanımdan bana sopa gösteriyorsun.
Hayır kork, ben size şunu söylüyorum.
Muhalefetten şahsen ben korkuyorum. İktidar yirmi yıldır burada ama gelip de bizim kafamıza sopa dayamadı ya. Erdoğan gelip de benim kafama balyozla vurmadı.
Peki.
Beni bu şekilde tehdit etmedi. Gelecekte ülkeyi
Ee, Sayın Kaya'nın bir
Ya ben ne dedim
yönetmeye talip olan
e, tehdit
yani Allah aşkına
birinin
olarak biraz hassas
Serap Hanım.
tarzına bakın.
olabilirsiniz.